Antalya'da dağcılık sporu için kayalık alanda tırmanış yapan 63 yaşındaki Alman turist metrelerce yükseklikten düşerek olay yerinde yaşamını yitirdi. Olay dün saat 15.15 sularında Büyük Çaltıcak plajı ile Kargıcak mevki arasında yer alan ve dağcılık yapılan bölgede meydana geldi. Bir kişinin yaklaşık 15 metre yükseklikteki dağlık alandan düştüğü ihbarı üzerine bölgeye jandarma, deniz polisi, sahil güvenlik ve sağlık ekipleri sevk edildi. Karadan ulaşımın olmadığı bölgeye deniz polisi botla diğer ekiplerin sahil kısmına ulaşımını sağladı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde isminin Hünersen olduğu belirlenen Alman vatandaşın hayatını kaybettiği belirlendi. Hünersen cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.